Bana telefon geliyor. Veyahut bu kişi efendim işte kızımızı istiyor veyahut şudur budur, bu gibi şeyler olunca tabii mecburen araştırıyorsun. Kefil olamazsın, sorumlu olamazsın, kimdir nedir falan. Böyle birkaç olayda yaşadım. Bu Nurullah gibi 3 sene evvelde birini deşifre ettim yine. Bunları bayağı bir deşifre ettiklerim oldu. Hasta okuma merkezlerindeki olaylar mutlaka bu devleti bu denetlemez. Tek başına bir kadını odaya alamaz. İslam'a göre alamaz bu. Devlete göre tabii kanunen yasak değil. İçeri karısını bırakıyor, kapıyı kapatıyor abi. Bu halvet, bu haram yani. Buna haram demesi için yine Diyanet diyecek.
Diyanet.
Haddini aştı.
Anladım.
Bir istihbarat birimi kurulsun. Bunlar hasta mı okuyacağım, şeyh miyim, tekke miyim, takibe alınsın.
Cübbeli Ahmet Hoca olarak tanınan Ahmet Mahmut Ünlü, CNN Türk ekranlarına konuk oldu. Türkiye'deki tarikat ve cemaatlerin durumunu değerlendirdi.
Bütün tekkelerin usulleri, farklı tarikatlar, bunların hepsini gördüm.
Peki şu anda
İşleyişi biliyorum. Ama şu andaki son zaman kontrolden çıktı.
Ünlü tarikatlar konusunda devlete çağrı yaptı.
Ben şunu biliyorum. Bazı cemaatlerde siz devlet bunu daha iyi bilmesi lazım. Sorun şurada. Karakoldan başlıyor. Bizim emniyette adamımız kim? Veyahut şu mahkememiz var, şurada adliyede adamımız kim? Böyle bir ağ varsa veya böyle bir ağ kurulma durumu, müsaitliği varsa devlet buna müdahale etmesi lazım.
Devlet içine sızmaya çalışan yapılara karşı uyardı.
Tarikatlar, cemaatlerle ilgili devlette yapılanma hevesi olanlar var mı? Var. Bilfiil bazı noktalara girmiş olanlar var mı? Var. Şimdi
Arap ülkelerinin mesela Suudi Arabistan eskiden Yeşil Kuşağın finans Arapların nedir parmağı var?
Araplara gelin. Araplarda Selefi ekolü var.
Evet.
Şimdi Arapların Selefi ekolü öyle bir arttı ki yani şu anda da ben IŞİD'den
O da tehlikeli. Yani Selefi dediğiniz bu DAEŞ'i MEAŞ'ı şey yapan.
DAEŞ'in ana yapısı, altyapısı.
Evet.
Şimdi buradan daha dün mü ne yakalandı? Türkiye sorumlusu mu ne? 2 gün evvel. Evet. Bana devlet koruma vermiş, bilmem ne vermiş. Ben de rahat rahat gezeceğim zannediyorum. Bir bakıyorum, başı daha yeni yakalandıysa bunun kuyruğu nerededir yani diyorum şimdi. Dolayısıyla bu selefi yapılanmaya ben 3-4 defa konuşma yaptım. Şimdi hissi kablel vuku'a lüzum yok. 2000 dernek.
Görüyoruz diyor yani.
2000 dernek var. Bu dernekler efendim silahlanıyor. Şahıslar pompalı mompalı. Ya bak 4 defa silahlanmayı engelleyin. İç savaş hazırlanıyor. Şii ile özellikle Batman, Adıyaman taraflarında, menzil kastederek konuşmuyorum. O bölgede çok selefi akım var.
Adıyaman Selefi olamaz zaten, tarikat Selefiye tam zıt olur da. Oradaki Selefi akımla Batman tarafındaki Şii tarafı, İran yanlısı grupların çatışması hazırlanıyor. Barut gibi ve pompalı alımlarıyla işte izinli internetten bile satılan şekilde bu silah yayılıyor. 4 kere konuşmam var. Videolarımı paylaştım. Ne olur bu silahlandırmayı durdurun. Yarın bu işin önüne varamayız. Birisi şeyhim diye cihat ilan edecek. Öbürü Mehdi'yim diye çıkın diyecek. Yani millet birbirini kırarız.
Doğru, doğru.
Bak birbirini öldürmek durumunda kalır bu Müslüman millet ya. Asker de Müslüman.
Allah'tan kimse deccal olmak istemez.
Asker onu vurmak zorunda kalacak silahla karşı, askere karşı çıkacak ya. PKK'ya bir lüzum yok ki. Şimdi PKK'dan ümidi kesildi diye şu Selefi hortlatması 2000 dernek. İzmir kaynıyor. Ora bura kaynıyor. Adamlar açıkça biliyor. Rey veren kafir, o kafir, bu kafir, cübbeli kafir, takkeli kafir. Tamam bana demesini den gocunmuyorum ben. Bunlara nasıl müsaade edilip de kafiri de bırak, rey veren kafiri de bırak. Yani insanlara ölümle tehdit alenen şu Selefi derneklerin mutlaka kontrol edilmesi, silahlanmanın engellenmesi.
Peki bir şey daha soracağım. Vaktimiz